Arkadaşlar ben şimdi kastım. Arkadaşlar 990 990 76'ya kadar. Şimdi Sinan arkadaşımla kasacağım. Adını yanlışlıkla Kadir koymuş deli. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başladık. Ben Pam'im. Eğer beni ararsa durduracağım videoyu. Arkadaşlar beni ararsa döveceğim kendini. Aramasın. Ararsa kötü olur yani. Videoyu silmek zorunda kalırım. İnşallah aramaz arkadaşlar. Ve öldüm arkadaşlar. O da öldü galiba. Evet. Arkadaşlar çok kötü oynuyor bu. Hiç bilmiyor oyunu. O yüzden Kadir diye bir arkadaşım var. O güzel oynuyor. Şimdi tekrar girdik. O çok güzel oynuyor Kadir arkadaşım. 3000 kupa oldu. Emekleriyle oldu. Mesela hiç oyuna para yatırmadı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra Sinan'ı arayacağım ama videoyu durduracağım. Çünkü hatalı olmasın. Şuradan arkadaşlar İnşallah aramaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramıyor. Brock. Ben bu oyu da pek sevmiyorum aslında da. Evet arkadaşlar öldürdük bunu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi alabiliriz. Ve aldık arkadaşlar. Evet aldık. Ve öldük arkadaşlar ve takım arkadaşımız doğdu bu anda. Arkadaşlar onu alabilirsin. Alabilirsin. Çok kolay alırsın. Alırsın yani. Arkadaşlar kaçtı gördüğünüz gibi canı fazla olmasına rağmen. Biraz korkak oynuyor oyuncu. Biraz şey böyle git. Evet arkadaşlar öldürdük ve birinci olduk. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durdurup onu arayacağım. Bu arada olduk mu acaba? Arkadaşlar çok az kaldı olmamıza. Ben onu arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şimdi aradım. Hazırmış. Ben de hazırım arkadaşlar. Şimdi bu maçta birinci olursak 10.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. 10.000 kupa oluyoruz. Arkadaşlar 10.000 kupa olma heyecanı çok iyi. Mesela 2,5 yıllık emek karşılığında bence değer.
Ama mega kutudan bir şey çıkacak. Çıkmazsa arkadaşlar 10.000 kupanın önemi mesela mega kutu. Ben mega kutu hayatımda sadece Brawl Pass'ten ve 5000 şeyden attım. Aldım 5000 kupada aldım. Ondan sonra hiç mega kutu açmadım ben. Hiç oyuna para yatırmadığım için arkadaşlar. Bu arada Sinan güzel oynamaya başladı. Öldürdüğü an öldürdü. Öldü. Öldüğü an öldürdü. Yok. Yanlış söyledim. Neyse siz anladınız işte, gördünüz. Ben şöyle bir ulti atarım oraya. Ben şöyle bir roket atarım. Ben 9'luk olduğum için şöyle ben Pam'in yanına gidiyorum abi. Pam bittin. Ya Pam ya ne kadar yaşayabileceksin? Ya sen bir geber ya. Pam bir gebermedi. Allah Allah. Oha. Nani geber. İki takım kaldı ve öldük. Arkadaşlar bakalım olduk mu? Arkadaşlar 10.000 kupa olduk mu? Ne olur olalım. Arkadaşlar sadece 9 kupa. Birinci olursak arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olursak 10.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Birinci olmamız lazım. 10.000 kupa olacağız. 10.000 kupa olacağız arkadaşlar. Ve sadece arkadaşlar 10.000 kupa. 10.000 kupa olacağız. 10.000 kupa olacağız arkadaşlar. Ben arkadaşım 8 biti öneriyor. Arkadaşlar inşallah arkadaşlar şimdi arkadaşım video çıkmak çok istiyordu. Kendi kanalı açacaktı, açamadı maalesef. Bundan sonra Zekeriya, Zeko Reis ve arkadaşımla oynayacağım. Sadece yani bir de ablam kanal açacak kendine yakında. Başka bir kanal. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız biraz karlı güzel oynuyor. Yani her karakterden güzel oynuyor yani. Şuraları bizim almamız lazımdı ama alamadık. Şurada bir takım geliyor. Onlar güzel değil. Güzel bir takım seçmişler ama şöyle bir atıyorum ben. Bir şey olmadı. Olacağını düşünmüştüm. Orası onunla takım tamam. Aa, çok şey bana yükleniyorsunuz. Çok fazla yükleniyorsunuz. Ve öldük arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar hayır arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Sinan neden ölüyorsun? Of.
Senin yüzünden ya. -4 yedim. Al. Mutlu musun? Almayacağım ben. Alma lan Karlı ya. Alma ya sen Karlı. Bana ne? Çift hesaplaşma oynayacağız. Çift. Çift oynayacağız. Sen oynayamıyorsun. Çift oynayacağız. Çift. Ya çift o. Kaç. Kaç dedim ya sana. Kaç. Git ya, oynama lan benimle. Ya git ya. Oynama benimle. Git. Ben tek hesaplaşma oynayacağım. Zaten kupamı o kadar çok düşürdün. Arayacak şimdi birazdan ya. Üf, aramasın. Reddederim.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır ses vermiyordum. Şimdi vereyim dedim. Oyuna dalmışım arkadaşlar. Özür dilerim, benim hatam. Şimdi arkadaşlar şu Poco'yu alırsak çok güzel olacak da. Evet aldık arkadaşlar, ultisini basamadan. Evet arkadaşlar, şimdi birinci olabilir mi? Karşıdaki inşallah çok yüklü değildir arkadaşlar. Çünkü 10.000 kupa olmak üzereyiz. Arkadaşlar. Aa. Türkmüş arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel bir şey. Ama Türk olması bizi yeneceği anlamında değil. Ben de Türk'üm tabii ki de. Ama kazandım. O maalesef kaybetti. Arkadaşlar şimdi artı 10 kupamızı aldık. Evet arkadaşlar, sadece 5 kupa kaldı. Onu da Sinan'la kasmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle duracak şimdi. Moruk musunuz siz? Neden hep pembeye saldırıyorsunuz? Pemimle. Ne? Sadece. Hadi öldür ne olur. Ne olur 10.000 kupayım. 10.000 kupayım. Evet arkadaşlar, karşınızda 10.000 kupa olduk. Öl öl hadi öl. Ne olur öl. Ve 10.000 kupa olduk arkadaşlar. Ben arkadaşımı arayacağım. 10.000 kupa oldum diyeceğim. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Ve 10.000 kupamıza görelim. Ve kabul edelim.
Ve arkadaşlar 10.000 kupa olduk. Ben şimdi videoyu durduruyorum ve arkadaşıma söylüyorum. Şöyle dostluk maçına çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. 10.000 kupa olduk. Mega kutumuzu açalım. Ne yazdı? 5 yazdı arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar bu bizi biraz üzdü. 1511 bin kupa olmak için arkadaşlar onu davet edeyim. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Davet edecektim. Videoyu daha uzatacaktım ama arkadaşlar şimdi o savaşta onu bekleyemeyiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Buna 3 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. İlk gün içerisinde 11.000 yapma challenge gelecek arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz.